Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir haberle karşınızdayım. Pixelmon'un 3.2.8 versiyonu çıktı. 3.2.8 versiyondaki yeniliklere bakmak için Pixelmon sayfasından öğrenebilirsiniz. Ben size bu modun işte bu 3.2.8 nasıl yüklendiğini gösteren bir video hazırlayacağım ve serverımızda artık bu video yüklendikten sonra 3.2.8 olacak zaten. Bug'ları falan düzeltmişler. Birkaç tane yeni Pokemon eklemişler. 3.2.8 final diyor. Yani 5 yeni Pokemon eklemişler. 5 yeni Pokemon'a bu siteden öğrenebilirsiniz. Şimdi ben nasıl yüklendiğini göstereceğim. Bir 5 yeni Pokemon'u da sonra öğrenirsiniz zaten. Bir de yeni bilgisayar aldım gençler. Artık sorunsuz canlı yayın falan ve benzeri şeyler yapabileceğim. Artık oyunları çok güzel çekeceğim. Yani bu herkes için çok güzel oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Server'dan VIP alanlara. Bu aldığınız VIP'ler benim yeni bilgisayar almama yardım etti. Hepinizi seviyoruz. Şimdi size Pixelmon 3.2.8 nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ve onun da giriyoruz yine Pixelmon yazdıktan sonra. Burada 3.2.8 versiyonu final. Buradan Force'umuzu indiriyoruz. Download'dan da oyunumuzu indiriyoruz. 3.2.8 şuradaki yerden. Force ve şeyi indirdikten sonra masa üstüne atıyoruz. İkisi burada masa üstünde. Şimdi eğer serverda daha önce de oynuyorsanız Seasons Force'unuz zaten kurulmuş olmalıdır. Eğer önceden kurduysanız bunu kurmanıza gerek yok. Bunu kurmamış olanlar için tıklıyorum yine iki kere. Basit bir şey. İki kere tıklıyorsun. Buradan kendi zaten yeri falan belli. Okey diyorsun, kendisi kuruyor. O kurulduktan sonra oyunu bir kere açıp Force'da açın. Sonra nokta Minecraft'ın dosyasına girin, Minecraft kapatıp. Evet, burada mods klasörüne giriyoruz. %app data %'ye girdikten sonra. Burada benim 3.2 versiyonu 7 versiyonum var. Eğer önceden siz serverda oynuyorsanız zaten sizde de bu olacak. Bunu siliyoruz. Bunun yerine 3.2.8'e atıyoruz. Şu an atamıyorum. <laughs> Çünkü neden atamıyorum? Şunu kopyalayıp da atacağım. Çünkü şu an server'a yüklemekle meşgulüm. O yüzden direkt atamıyor. Yani aynı şey. Kopya yazıyor sadece sonunda. Kopyasını silelim. Şöyle tamamen silelim. Belki sorun çıkar. Aynen. Bunu buraya atıyorsun. Bütün olay buydu gençler. Oyunumuza girdiğimizde Pixelmon'umuzun versiyonu 3.2.8 olacaktır. Yani server IP'mizde ne diye sorarsanız oyuna girip yazacağım. Şu an 3.2.8 kuruyor da. Bunu kapat. İki kere açılmış. FileZilla'yı açmayacağım şu anlık. Şu an server 3.2.8 yapmakla meşgul. Restartladığım an server 3.2.8 olacak. Birkaç yeni şeyden bahsedeyim. Bilgisayarımı aldım, şu an yanımda. Bu eski bilgisayarımdaki son videom olabilir veya bilmiyorum. Tam anlamıyla kurana kadar.
Atmayacağım. Hani video atamam. Önceden çektiğim bu bilgisayarda videolar var. Stoklardan video yükleyeceğim. Okul başladı bildiğiniz gibi. Videolar eskisi kadar çok gelemeyecek. Üzgünüm. Anlayış gösterin. Lise 3 oldum. Benim derslerim benzeri şeyler var. Videoları bırakmıyorum tabii ki. Mümkün olduğunca çok video çekeceğim. 3 günde bir veya 3 gün 2 günde bir videolar gelmeye devam edecek veya ilk hafta her gün gelebilir. Zaman gösterecek bunu. Canlı yayınlarımız olacak Cuma günü ve benzeri günler. Yine bilgisayarımda çok daha iyi şeyler yapabilirim. Yani Minecraft oynarım falan. Yani Minecraft <laughs> oynarım dediğim küçük bir şey tabii. Canlı yayın yaparım. Her türlü canlı yayın yapabilirim. Önceden canlı yayın yaparken kasıyordu. Şimdi canlı yayın yaparken kasmayacak ve her türlü oyunu canlı yayın yapabileceğim. Her neyse, serverımızın IP'sini bilmeyenler için herkese yeniden davet ediyoruz. New Day New Game. Server niye full değil? Abi şu an full değil. Hep full çekerdi. Şu an 3 kişilik boş yer var. Bu lag olmuş olabilir. <laughs> Her neyse. Takmayalım bunu o kadar. ndng pixelmon.nitrado.net. Evet, serverımızın IP'si bu. Herkes bekliyor. Sunucuya katıl deyip bağlanabilirsiniz ama şu an server 3.2.7 olduğu için şu an giremem server'a. Girdiğimizde de 3.2.7 hatasını verecektir ama siz denediğinizde server'a girebileceksiniz. Bakın 3.2.7 dedim. Her neyse, herkes serverımıza bekliyoruz. VIP satışlarımız falan mevcuttur. Aşağıda onların açıklamasını tamamen görebilirsiniz. Sanırım video bu kadardı. Herkese hoşçakalın diyorum. Bay bay.